KADES uygulamasıyla Store'dan KADES
Eğer karşı taraf <clears throat> şikayet etmek isterseniz şikayet işlemlerini gerçekleştirir. Daha sonra bir de sizin güvenliğiniz vaktiniz varsa. Buyurun arkadaşlar.
Tabii olabilir.
Daha sonra uygulamayı açtığınızda karşınıza bir buton çıkıyor. Tehlike anında ya da kendinizi tehlikede hissettiğiniz anda
Ben KADES uygulamasını daha önceden biliyordum. Polis arkadaşlarım, bayan polis arkadaşlarım anlatmıştı zaten. Bence her bayanın, kadının bilmesi gereken bir uygulama. Bence güzel bir uygulama. Herkes de yönlendirilmeli, bilgilendirilmeli yani. Stand da gayet güzel, verimli olacağını da düşünüyorum yani. Herkesin de uğrak yeri olduğu için güzel yani. İyi düşünülmüş bir şey.
Merhaba. Uygulamayı bilmiyordum. Burada tanıttılar. Artık indirip ben de uygulamaya başlayacağım. Kullanmaya başlayacağım.
KADES uygulaması hakkında bir fikrim yoktu. Buraya geldiler, anlattılar. Bundan sonra ben de KADES kullanacağım. Herkese tavsiye ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir de kimse alabilir miyim?
Beni dövüyor evdeki.